Yani şöyle bir yol ayrımı da
Muhteşem bir yol.
çok güzel bir yer bulduk.
Gayet güzel oldu. Bakalım şimdi ilk defa geldik Hisarönü'ne. Kuruluyoruz. Kampinglerin hepsi dolu.
Hepsi dolu, hepsi. Tabii biz bilmediğimiz için önden 1-2 gün öncesinden aradık sadece.
Evet. Ama dolu.
Haftalar öncesinden doluymuş.
O yüzden böyle yol kenarı bir yer bulduk inşallah. Herhangi bir sıkıntı olmazsa burada kalacağız bugün.
Olmayacak, olmayacak. Şurada bir kamping var. Orası da şimdi doluymuş. Biz de buraya geldik bakalım. Çok güzel. Bizim karavanımızı park ettiğimiz yerin hemen yanında Duru Kamping diye bir yer var. Çok tatlı bir yer bu arada. İçeri bir girip şöyle bir baktık. Hem karavan hem de çadırla konaklama yapabiliyorsunuz. Elektrik, su, işte duş tüm imkanları var. Burası da hemen önündeki sahili. Çok fazla tesis yok ama böyle kafa dinlemelik, güzel, sakin bir yer. Marketler de çok yakın zaten.
Evet.
O yüzden çok büyük bir problem yaşamazsınız.
Yani burası halk plajı, kamp için uygun bir yer. Gelip burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Ne yapacağız?
Hafif bir kahvaltı yapacağız. Günler sonra sonunda hafif. Sonra da denize. Biraz limon, biraz da tuz.
Afiyetler olsun o zaman.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ne kadar kibarsınız Yiğit Bey.
Mersi efendim.
Evet, kendimizi yine arabaya attık. Turlamaya başlıyoruz.
Karavanı Hisarönü'nde bıraktık. Şimdi bugün bir harita çizdik ama haritayı şu an hatırlamıyorum. Ama ilk başlangıç yeri İçmeler olacak.
Ben hatırlıyorum. Aynen.
İçmeler'de denize gireceğiz. Bir de etrafa bakacağız ne var ne yok diye. Onların da hepsini sizinle paylaşmış olacağız.
Biz evde yokuzun bloğundan gördük. Çok güzel koylar sıralamışlar. Teşekkür ediyoruz onlara da. Şimdi o sırayla şöyle bir bakacağız, gezeceğiz. Karayoluyla ulaşılabilecek yerlere tabii.
Evet.
Bodrum ne acaba?
Yoksa tekneniz olsa yoksa çok güzel yerlere gidebiliyorsunuz ama
Aklım hep Bodrum'da. <laughs> Marmaris'te çok böyle deniz yoluyla ulaşılan çok güzel koylar varmış ama arabayla gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
evet.
Bakalım inşallah güzel yerler buluruz denize girmek için.
O zaman
Yorlar dedim biraz önce bu arada.
yorlar mı dedim.
<laughs> Yorlar dedim.
Ağzımızın ayarı kaçtı iyice tatilden.
<laughs> O zaman hadi çıkalım bakalım yollara.
Hadi kendinize iyi bakın o zaman, orada görüşürüz.
Görüşürüz. İçmelere geldik. Bir halk plajı var. Güzel koylar gözüküyordu ama büyük ihtimalle onlar ileride bir yerde.
Aracımızı gelmeden önce bir ara sokakta otopark bulduk, bıraktık. Denize geldik. Bakalım biraz da serinleyelim.
Bir girelim çıkalım. Sonra devam ki.
İçmelerin başında ve sonunda iki tane halk plajı var. Burada hem şemsiyeler var, hem soyunma odaları ve duşlar mevcut. Buradan denize girebilirsiniz.
Onun dışında da orta kısım tamamen işletmelere ait. Şezlong ücreti almıyorlar. Kişi başı bir harcama limiti belirliyorlar. Orada bir şeyler yiyip içip sahili kullanabiliyorsunuz.
İçmelerden çıktık. Şimdi Turunç üzerinden Amos'a gidiyoruz. Yol biraz virajlı. Tek gidiş tek geliş.
Karavan için hiç uygun değil.
Çekme karavan için hiç uygun değil. Eğer arabanız 4 çekerse bu Turunç yolunu, virajlı yollarını rahatlıkla alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama aracınız 4 çeker değilse sizin için çekme karavanını çok zor olacaktır.
Evet, Turunç Koyu'nu sol tarafta bıraktık. Şimdi Amos Koyu'na doğru gidiyoruz. Bir sitenin içinden giriyorsunuz. Biz de bir şaşırmıştık yolu böyle olacak dediklerinde ama
Hangisi de?
Profesörler sitesinden giriyoruz.
Yazıyor zaten Amos plajında.
Evet, Amos plajı diye. Geldik.
Amos koyuna gelmek biraz zahmetli. Yollar biraz sıkıntılı.
Ama bence
Ama bakacağız şimdi, güzele benziyor yukarıdan.
güzel bir yerle karşılaşacağız gibi de ben bayağı acıktım.
Hadi yemek de yiyelim.
Bir şeyler. Bu arada tek tesis varmış içinde.
Evet.
Onun dışında öyle havlu atmalı falan bir alanda varmış.
Var mıymış?
Niye anlatıyorsak gidelim bakalım. Hadi bakalım.
Olmayabilir, bilemedim.
Ben de bilemiyorum. Atıyorum şu an zaten.
Yalnız burada otopark var.
Ha evet.
Geldiğinizde aracınızı otoparkta bırakabilirsiniz. Gelsene.
Tamam sen şey.
Geldiğinizde aracınızı otoparka bırakabilirsiniz. Karavan için çok uygun bir yer değil. Sanırım bir de günübirlik bir yer burası. Haberiniz olsun.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi. O kadar güzeldi ki anlatamam. Deniz bir kere tertemiz. Hiç görmediğim balıkları gördüm. <laughs> Sürekli dalış yapıyormuşum. Gerçekten çok güzeldi. Yiğitçiğim de çok fazla balık olduğu için onları rahatsız etmemek için girmedi çok fazla.
Vallahi onları rahatsız etmemek için girmedim. Yoksa girerdim.
Aynen öyle yapıyor. Çok balık olunca şey diyor. Hayatım yani rahatsız etmeyelim bence çıkalım diyor. <laughs> Yoksa asla tırstığından falan değil. Kesinlikle değil. Deniz çok güzel. Deniz o kadar güzel ki. Yani cam gibi zaten gözüküyor da gözlüğü takıp böyle açılmalı falan çok güzel oldu. Yani eğer yolunuz düşerse gerçekten gelin, harikaydı. Evet, biz Amos'tan sonra Bozburun'a geldik.
Bozburun'a gelirken dağ yolunu kullandık. Yaklaşık 1 saat 15 dakika falan sürdü burası.
Evet, çok uzun bir yolmuş. Biz biraz dolaşalım demiştik ama gerek yokmuş yani.
Biraz zorlu oldu bizim için. Bozburun'da karavanla konaklayabileceğiniz yer hemen halk plajının yanında olan otopark alanı. Burada hemen arkamda da gördüğünüz gibi motokaravanlar mevcut. Buraya gelirken yalnız bilmeniz gereken birkaç tane nokta var. Burada temiz su alabileceğiniz bir yakınlarda yer göremedik biz. Tuvalet yok. Bilginiz olsun. Bunları bilerek buraya gelin.
Hem Bülent Ortaçgil çalıyor hem her şeyi mavi beyaz yapmışlar. Yani oturmaktan başka çare bırakmadınız.
O zaman oturalım biraz.
Hadi.
Biz Bozburun'daki size halk plajını gösterdik. Kendimiz de gelip <laughs> bir yerde yemek yiyelim istedik.
<laughs>
Burası güzel.
Ya önünden geçerken ben dedim ki Allah'ım burası neymiş, ne kadar tatlı bir yermiş. Sonra arabayı park ettikten sonra geldik bir yemek yiyelim diye.
Geldik yemek yemeye.
O kadar tatlı bir yer ki. Çok güzel. Evet, Marmaris kampımız burada sona eriyor. O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.